Öncelikle herkese merhaba, Özgür Frekans'a hoş geldiniz. Bugün başlıkta da gördüğünüz gibi Belçika'daki ikinci elcilere bakacağız. Bu tarz şeyleri merak edenler oluyor. Onlar için çekmeye çalışacağım inşallah, bakalım. Evet, şimdi girdik mağazaya. Burada işte oyun bölümleri var. Dikkat çekecek oyunlara bakarsak GTA 5 var, 10 euro. Onun dışında Horizon var mesela. 20 euroymuş. Pahalı bir tık. God of War var. 30 euro bandında. Burada böyle PlayStation 4 oyunları var. PlayStation 5 oyunları. PlayStation 3 de var. Onun dışında kampanya varmış. İki alana bir bedava PlayStation 3 oyunlarında. Baya fazla oyun var yani. PlayStation 5'te o kadar fazla yok ama PlayStation 4'te baya var yani. İkili Assassin's Creed serisi 20 euro mesela. Ark al istiyor mu 10 euro? Evet, şimdi arkadaş şunu aldı. Normalde GTA'lar minimum 15 euro vesaire oluyordu. Ama bayağı iyi fiyata bulduk. Daha önce hiç görmemiştim zaten. Burada PlayStation'lar var. Fiyatlar bayağı ucuz. Burada PlayStation 4 Fat kasa 120 euro. Bayağı iyi yani. PlayStation 4 Pro var. Bende de var. Ben de onu kullanıyorum. 190 euro. PlayStation 5'ler var. Slim Digital 1 TB 330 euroymuş. Diğeri 350 euro. Dediğim gibi fiyatlar bayağı ucuz yani. Normal sıfırları 500-550 euro civarı galiba. Burada kollar var. 50 euro. Şu ne?
Kamera.
Abi.
PlayStation 4 kamerası.
PlayStation konsol var. Bundan çok almak istiyorum. Bayağı gereksiz bir şey büyük ihtimalle de. Şu çok iyiymiş lan. 600 euro fiyat. Arkada bir tane GTA 5 var. PlayStation 3 için 20 euro o da. Bayağı güzel fiyatlar. Burada telefonlar var. Burada iPhone 12'ler var. iPhone 14'ler, 13'ler.
Her biri 3'er taksit.
Ne var? iPhone 14 Pro Max var mesela. iPhone 14 Pro Max kaç? 700 euro. Burada en son çıkmış olan 16e var galiba, iPhone 16e. Onun dışında iPhone 15 Pro Max var.
iPhone 16 var en son çıkan bak.
Lan abi E çıkmadı mı ama en son?
Evet.
Tamam. Fiyatlar bir tık pahalı mı lan sanki?
Aynen bence.
Sıfırı 1500 değil mi zaten? Ama 3 ay taksit seçeneği bence güzel yani.
Öyle bir şey yok.
Şimdi burada ne var? MacBook'lar var. 2015 var. 2015, 2013 MacBook var. MacBook Pro Bu bir tık pahalıymış sanki. 550 euro bence pahalı yani. Sıfır fiyatını bilmiyorum da. Burada iPad'ler var. 8. nesil. 200 lira bence baya pahalı. Bende de bu tabletten var da. Benim burada istediğim tablet iPad Pro. Bayağı iyi. Fiyatı 0 1000 civarında diye biliyorum. Onun dışında üstte daha düşük fiyatlı şeyler var. Ama çok fazla tablet seçeneği yok yani telefonlardaki kadar. Burada Samsung'lar var. En son çıkan olarak burada S25 Ultra var. 1000 euro diyor. Yani sıfırını almak daha iyi bence.
0 1500.
Sıfırı 1500 değil.
1500.
Daha ucuz ama 1500 değil. O zaman iyi fiyat da. Çok kullanılmış olamaz zaten. Yeni çıktı telefon. Uygun fiyatlı telefonlar var yani. Ama şu alt şeyler baya kötü. Burada onun dışında evet Galaxy Z Flip baya ucuz. 500 euro. Sıfırı pahalıydı sanki.
0 2000 euro.
Kaç?
1500 euro öyle bir şey.
Wow. Bunlar da böyle. Burada saatler var. Bunlar da güzel. Samsung Watch 5 Pro falan. Bunlarla ilgili çok bilgim yok da. Fiyatlar yine iyi bence. Bir akıllı saate göre.
Buradaki en iyisi bu oluyor. İdare eder.
Aynen.
200 euro normalde.
Türkiye'deki fiyatlarını bilmiyorum da. Buraya göre, aynen.
Normal fiyatı 200 euro şunun.
Buraya göre ucuz bence fiyatlar. Onun dışında burada uygun fiyatlı böyle laptoplar var. Fiyatlar şöyle göstereyim. Burada bir de 850 euro böyle bir laptop var. Burada bayağı iyi, bayağı iyi bir laptop var. Bunun sıfırı 3000 euro civarı diye biliyorum. Bayağı güzel laptop yani. Ha, camdan elin gözüküyor da neyse.
Çok da
Özellikleri çok iyi. 4090, 64 GB RAM, 2 TB SSD.
Bir önceki neslin i9'u yani.
<sighs> Diyecek, aynen, diyecek laf yok yani.
Ondan iyisi yok.
Müthiş. Burada ayrıyeten bir kasa var. Bu da 700 euro. 4060 benim istediğim ekran kartı. Yani benim monitöre uygun. 250 Hz'lik bir monitör var bende. O yüzden 4060 istiyordum. Yani fiyat bence bayağı güzel. Normalde bunlar da hani 1000 euro civarı oluyor diye biliyorum. Sadece SSD'si düşük biraz. Onun dışında bence idare eder yani. Güzel, hani bütçe varsa alınabilecek kasa. Yani direkt alınabilir bence yani. İlk mağaza bu kadardı. Aslında daha çok şey var da. Hani biraz beni ilgilendiren, biraz daha az çok bu yaş gruplarını ilgilendirecek şeylere bakmaya çalıştım. Daha çok teknolojik olarak. Şimdi diğerine bakacağız. Yani daha çok aynı şeyler olacak. Bu videodaki amaç zaten kısa olacak. Sadece merak edenler varsa onlara göstermek için yani.
Bu ikinci mağazada daha çok laptopları göstereceğim. Burada laptop çeşitliliği daha fazla çünkü. Burada böyle uygun fiyatlı laptoplar var. Yani çok işinizi görmez ama yani idarelik. Burada kulaklıklar var. Ya bu ikinci elcilerden kulaklık almayı çok sevmiyorum aslında. O kadar iyi olmuyor. Burada böyle koltuklar var. Yine burada baya ne RTX 5070. Oha. Fiyatı baya uygun yine. Yani sıfırını çok bilmiyorum ama baya pahalı. Burada baya güzel yani. Kasa da çok güzel. Maşallah. Param varsa alacaksın yani direkt öyle. Onun dışında burada yine böyle idarelik şeyler var. Burada yine baya iyi bir kasa var. İçinde ne var? Şöyle çekeyim. Bu da baya güzel. Işıkları böyle turuncu falan çok güzel gözüküyor. Ama daha çok böyle yerlerde hani nasıl diyeyim, çok fazla böyle kasa olmuyor. Bunlar yeni gelmiş. Normalde yoktu. Dediğim gibi normalde yoktu bunlar. Yani böyle ara sıra geliyor bayağı iyi kasalar. Tabii <laughs> alamıyorum şu an. İleride inşallah bakalım. Genellikle diğer mağazada olan şeylerle aynı. O yüzden çok çekmeyeceğim. Zaten sadece kısaca göstermek istedim. Video kaç dakika olur bilmem de. Bakalım bu kadardı. Yani daha farklı bir şeyler merak ediyorsanız yazabilirsiniz. Özellikle gelir çekerim. Kamera olur vesaire. Var bayağı şeyler yani. Şu an sadece elektronik çekmeye çalıştım. Direksiyon setleri gördüm. Yani bunlar bir tık şey de burada 300 liraya var bir tane. Yani şu an tam olarak bakamıyorum. Ama güzel yani hissiyatı. Zaten fiyatından da anlayacağınız üzere. Burada biraz daha ucuz, 50 euro. Burada 30 euroya varmış. Aynen. Bunlar da güzel idarelik olarak. Tekrar dediğim gibi eğer özel olarak merak ettiğiniz şeyler varsa yazarsınız. Yorumlarınızı bekliyorum. İnşallah onları da atmaya çalışacağım. Hadi görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.